Merhaba değerli arkadaşlar. on birinci sınıf felsefe derslerimizde devam ediyoruz. İkinci dersimizin videosunu da sizler için yavaş yavaş hazırlıyoruz. Ee, öncelikle hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ee, şimdi geçen hafta ne yapmıştık? Felsefe on birinci sınıf felsefe tarihine yavaş yavaş giriş yapmıştık hatırlarsanız. Hatta e, bu çerçevede son olarak ilk neden ve değişim problemine gelmiştik. İlk neden ve değişim. Doğa filozoflarından bahsettik birazcık. Arke probleminden bahsettik. Arke'nin <clears throat> ne olduğu üzerine konuşmaya başlamıştık hatırlarsanız. Arke ana madde ilk nedendi. İlk filozoflar, doğa filozofları yani, ortaya çıktıklarında dış dünyayı anlamlandırmak istediler. Dolayısıyla dış dünyayı anlamlandırmak için de kendilerine ilk felsefi soruyu sordular. Dış dünyadaki görünür çokluk tek bir unsura, tek bir maddeye, tek bir, e, bir cisme indirgenebilir mi sorusu. Yani arke problemi. Bunların ilk nedeni acaba ne olsa gerek sorusu bizim için arke problemiydi hatırlarsanız ve bu problemlerle ilgilenen filozoflara biz doğa filozofları demiştik. Doğa filozofları mitolojik açıklamalarla yetinmediler. Evreni akıl ve mantık çerçevesinde açıklamak için e, bu işe başladılar. Ve felsefe dediğim şey böylelikle ortaya çıkmaya başladı. Şimdi e, doğa filozoflarından Thales, Anaximandros, Anaximenes, Empedokles, Demokritos gibi filozofları bugün işleyeceğiz. Bu üç filozofu. Tam bir doğa filozofları, ilk neden teorisini ortaya koyan filozoflar ve varlığın değişimi tartışmalarında da değişim var mı yok mu anlamında da Heraklitos ve Parmenides bizim için ön plana çıkacak. Şimdi Thales bizim ilk filozofumuz, ilk düşünürümüzdür. Bu yüzden her şeyin ilki önemli olduğu gibi felsefe tarihinde de ilk filozof bizim için gerçekten önemli. Thales ilk neden sorununu ortaya atan ilk düşünürdür. Zaten felsefede biliyorsunuz sorular çok önemlidir. Sorular bizim düşünmemizi sağlar. Yani sorular çerçevesinde aslında felsefe başlat, felsefeyi biz başlatmış oluruz. Sorular olmadan felsefeyi başlatamayız. Dolayısıyla şunu söyleyebiliriz. Felsefe sorularla başlıyorsa Thales de ilk neden sorununu ortaya attığında aslında felsefeyi tam olarak başlatmış oluyor. Bu bizim için çok önemli.
Yani bu görünür evrendeki çokluğun ana maddesi acaba ne olabilir sorusu felsefenin başlaması için çok kritik ve önemli bir sorudur bizim için. Thales bizim için diyor ki evrenin ana maddesi evrenin her yerinde bulunan sudur. Neden? İşte neden sorusunu da sorabildiğiniz zaman aslında e, bütün filozoflara her açıklamasında neden sorusunu sorup mantıklı açıklamalar yaptığınızda aslında felsefeyi yapmaya başlamış oluyorsunuz. Felsefeyi kavramış oluyorsunuz. Üç aşağı beş yukarı. Yani felsefe yapmayı öğrenmiş oluyorsunuz. <coughs> Şimdi dış dünyaya baktığımızda antik çağ, antik Yunanlılar gibi bakmak gerekiyor olaya. Dış dünyaya baktığında suyun olmadığı yerde bir cansızlık görürsün. Suyun olduğu yerde de bir hareket, bir devinim, bir çoğalma görürsün. İşte bu yüzden çıplak gözle bile ben dış dünyayı incelediğimde suyun ne kadar etkili olduğunu görmüş olurum. Thales de bunu düşünmüş olsa gerek ki her varlığın içerisinde ya da kökenlerinde su olduğunu bizim için söylüyor. Yani Thales'e göre evrenin ilk nedeni su oluyor. Su varlıkların tümünün nedeni ve ilk maddesi. Dolayısıyla her şey suyun belli başlı formlarından oluşmuş demek istiyor bizim için. Dış dünyada bir ağaç mı var? Kökeninde su bulunuyor. Dış dünyada insan mı var? Kökeninde su bulunuyor. Toprak, kuşlar, hayvanlar vesaire her şeyin, gördüğümüz her maddenin temelinde su bulunuyormuş. Tüm varlıklarda suyu bulmak mümkündür Thales'e göre. Yani eninde sonunda ilk nedensel açıdan düşün, düşündüğümüzde varlıkların temelinde su varmış. Değişen her şeyde, her şeyde değişmeden varlığını sürdüren Thales'e göre sudur. Demek ki her şey değişebiliyor fakat değişmeden varlığını sürdüren sadece su kalıyormuş. Evet, bir diğer düşünürümüz Anaksimandros. Anaksimandros apeiron kavramını bizim için kullanıyor. Peki bu apeiron ne demek? Arke'nin apeiron olduğunu söylüyor bize. Anaksimandros'a göre ilk neden nicelik olarak sınırsız. Nicelik bir şeyin e, ölçülebilir ve sayılabilir olmasıyla alakalı. Yani arke dediğim şey sınırsız nitelikte olmalı. Şey pardon, sınırsız nicelikte olmalı. Nitelik olarak yani özellik olarak ise hiçbir özelliğinin olmaması gerekiyor. Yani belirsiz olması gerekiyor Anaksimandros'a göre. Peki bu ne olabilir? Bu somut hiçbir şey olamaz. Ancak olsa olsa soyut bir unsur olan apeiron olur.
Peki Apeiron'u nasıl anlamam gerekiyor? Tamamıyla soyut bir unsur ve sınırsız bir unsur ve özellik olarak da belirsiz bir unsur olarak anlamam gerekiyor. Bu da su gibi fiziksel bir madde olamaz. Yani arke somut bir şey olamaz Anaksimandros'a göre. Bakınız, felsefe tarihinde düşünceler şekillenmeye ve değişmeye başlıyor. Gittikçe karmaşık ve spesifik bir hale gelmeye başlayacak. Arke duyusal olmayan bir varlık, soyut bir ilke olabilir ancak ve ancak. Çünkü niceliksel açıdan sınırsız olması gerekiyor. Nitelik yani özellik açısından da belirsiz olması gerekiyor Anaksimandros'a göre arkenin. Sonsuz olan bu ilk neden, demek ki Apeiron sonsuz bir niteliği varmış. Tıpkı e, bütün dinlerin atfetmiş olduğu Tanrı fikri gibi düşünebilirsiniz. Ona da sınırsızlığı atfederiz çünkü. Sonsuz nitelikteymiş Apeiron. Apeiron bütün varlıkların temelinde bulunuyormuş. Ve her şeye en temelde ben tek bir unsura indirgemek istediğimde, tek bir unsurla açıklamak istediğimde bunun Apeiron olduğunu söyleyebilirim. Anaksimandros bizim için bu, bu açıdan önemli haldedir gençler. Evet, şimdi bakalım. Apeiron'dan ilk olarak ne çıkacak? İlk olarak sıcak ve soğuk kavramlar ortaya çıkacak. Sıcak ve soğuk gibi unsurlar ortaya çıkacak Apeiron'dan. Ve bu sıcak ve soğuk diğer dış dünyadaki unsurların oluşmasını sağlayacak. Yani sıcak ve soğuk birbirine zıttır biliyorsunuz. Bu iki zıtlık öncelikle ortaya çıkacak Apeiron'dan. Daha sonra da sıcak ve soğuğun birer çeşitli şekillerde bir araya gelmesiyle diğer unsurlar oluşacakmış. Bütün varlıklarda bu iki durumun oluştuğunu zıtlıklardan oluşur diyor bizim için. Evet. Devam edelim. Anaksimenes. Anaksimenes de Arke'nin hava olduğunu söylüyor bizim için. Hava Thales'te olduğu gibi somut, ancak Anaksimandros'ta olduğu gibi olduğu şekliyle sonsuzluk niteliğindedir. Şimdi havanın somut bir niteliğe sahip olduğunu söyleyebiliriz Anaksimenes için ve Anaksimandros'ta olduğu gibi sonsuz niteliktedir hava Anaksimenes için. Çünkü her şey görünür evrende her şey havayla yaşayabiliyor ancak. Havasız yaşayamıyor biliyorsunuz. O şöyle söylüyor bu benzetmesinde. Hava olan ruh, ruhumuz yani ruhu havaya benzetiyor. Ruh nasıl bedeni ayakta tutuyorsa dünyayı ve evreni de ayakta tutan havanın kendisidir. Hava olmadan hiçbir şeyin olmadığını söyleyen bir düşünür. Şimdi biz buna bilimsel açıdan yaklaşmamamız gerekiyor. Düşünce tarihi açısından yaklaşmamız gerekiyor. Yani bir bilimci gibi yaklaşırsan olaya bundan iki bin beş yüz, iki bin beş yüz, üç yüz, üç bin yıl öncesinin fikriyle de düşünebilmek gerekiyor. Yoksa bu filozoflar hakkında empati kurmamız gerçekten çok zor olacaktır. Söylediklerini e, mantık çerçevemize oturmamız da, oturtmamız da zor olacaktır. Zaten fikirler ilerledikçe karmaşıklaşacak ya da e, gelişir hale gelecek. Siz de göreceksiniz. Evet, hava yoğunlaş, havanın çeşitli şekillerde yoğunlaşması ve seyrekleşmesiyle diğer varlıklar oluşurmuş. Hava dediğim unsurun çeşitli şekillerde yoğunlaşacak, sıklaşacak yani ya da seyrekleşmesiyle diğer varlıkların oluşması sağlanıyormuş Anaximenes'e göre. Evet, düşünce tarihinin çok önemli bir filozofu daha. Demokritos. Gerçekten çok önemli ve ilk kez bilimcilerden de önce olarak Demokritos atom fikrini ortaya atmıştır. Ona atoma demiştir eserlerinde. Şimdi fakat e, Demokritos'un atomları e, modern atomlardan birazcık daha farklıdır elbette ki. Ona göre her şeyin en temelinde en küçük yapı parçası olarak atom bulunur. Demokritos'a göre arke maddenin en küçük yapı taşına kadar bölünüp artık bölünemeyecek hale geldiğinde elde kalan son parçadır. Böyle tanımlar atomu. Fakat şu an biz modern bilimde artık atomu parçalayabiliyoruz biliyorsunuz. Ama bunun tarifi de, yani Demokritos'un tarifi de çok güzel aslında. Maddenin en küçük yapı taşına kadar bölünüp artık bölünemeyecek hale gelindiğinde elde kalan son parça işte e, arke olacak, yani atom olacak. Bu o bu parçaya atom demektedir. Peki atomların nasıl nitelikleri var Demokritos'a göre? Bakınız, gözle görerek yapılan bir buluş değildir bu kesinlikle. Sadece düşünür, aklıyla hareket edip atom fikrine ulaştı. Modern atom olmasa bile atom fikrine ulaşmış olması bile gerçekten felsefe tarihi açısından da çok önemlidir. Düşünün, şu an biz modern modern atom teorilerini kullanıyoruz vesaire. Fakat bundan üç bin yıl önce düşünür çıkıyor, hiçbir mikroskobu olmadan, hiçbir teknik araçları olmadan sadece aklıyla evrenin arkesinin atom olabileceğini söylüyor bizim için. Bu gerçekten çok önemli. Atomların özellikleri ne? Atomlar evrende sonsuz niteliktedir, sonsuz sayıdadır. Atomlar değişmiyorlar. Demokritos'un atomlarında kesinlikle değişim yoktur. Yani katışıksız saf halde bulunur bunlar. Devam edelim. İçerisinde kesinlikle boşluk bulunmuyor. Şu anki modern atomda boşluklar var. Ama Demokritos'un atomlarında kesinlikle boşluk yoktur. İçerisinde sadece atomun kendisi vardır. Başka da hiçbir şey bulunmaz. Çünkü boşluk bulunursa parçalanabilir. O yüzden de boşluk olmadığını söylüyor ve yer kaplayan özelliği var.
Evet, yer de kaplıyor. Devam edelim. Boşlukta hareket eden atomlar basınçları sonucu sınırsız şekiller halinde birleşerek diğer varlıkları oluşturuyormuş. Yani tek tip atom yok. Birden farklı şekillerde atomlar var ve bunlar basınçları sonucu yer değiştirerek, birleşerek bir araya geliyorlar ve diğer unsurları oluşturmuş oluyorlar bizim için. Atomların bir araya gelmesiyle doğum gerçekleşiyor. Bir nesnenin, bir canlının ya da insanın doğumu gerçekleşiyor. Atomlar birbirinden ayrışırsa ne oluyor? Ölüm gerçekleşmiş oluyor. Fakat atomun başına kesinlikle hiçbir iş gelmiyor. Atom e, atom ezeli ve ezeli, ezeli ve ebedi bir niteliğe sahip. Yani atomun başlangıcı ya da sonu kesinlikle yok Demokritos'a göre. Atom ölümsüzdür yani. Ancak o bir araya gelip başka bir nesneyi, unsuru, cismi oluşturur ya da ayrışarak diğer unsurların ölmesine sebep olur. Fakat atomlar kesinlikle ölmezler. Gençlerim, bir diğer dersimizde görüşebilmek dileğiyle. Ee, şimdilik bu kadar. Ee, diğer dersimiz için yeni videoları çekmeye devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.